Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Pamuk tarlası sulandıktan sonra bizler bugün yine pamuk tarlasına gelmiş olduk. Bakın, tarla sulandı. Sular kurudu ve şu an pamuk daha fazlasıyla çiçek açılmış oldu. Birkaç gün sonra pamuk olur bu çiçekler. Boyu da çok güzel. Değerli arkadaşlar, bizler bal kabaklara ve acurlara geldik. Büyüyen acurlarımızı toplayacağız. Sonra da sulamış oluruz. Bu en az yarım metre olmuş. Bakın. Burada da aynı zamanda var. Bu o kadar uzun olmamış. Ama bu da güzel. Bir iki tane de salatalık şu an burada görünüyor. Aynı zamanda su da salacağız üzerine. Hem büyük acılarımızı, salatalıklarımızı toplamış oluruz. Hem de suyunu açarız. Sulamış olur.
Bakın burada da bir tane varmış da benim haberim yokmuş. Buradakini de alalım. Geçen sefer elimle ben kestim de arızalamış oldu. Ben bugün makasla kesiyorum. Bakın maşallah çok güzel olmuş. Üzerinde küçükleri de var. Bugün suladığımıza göre bu küçükler birkaç gün sonra büyümüş olurlar. Şu an sadece toprakta sudan yetiştiriyoruz. Başka da hiçbir işlem yapılmamış. Değerli arkadaşlar, bizler fidanları ekerken bu sepeti aldık. Bu ağacın üzerine bırakmış olduk. Şimdi bir bakalım da sepetin içinde ne var. Bakın. Kocaman bir salatalık olmuş. Artık bu tohuma kalacak. Bunu tohum olarak ayıracağız. Sepetin içine yerleşmiş. Ne kadar güzel bir şey olmuş Allah'ım yarabbim. Kocaman olmuş. En az yarım kilo var. Böyle bir ağacın tam ortasından sepetin içine yerleşmiş. Biz de koparamadık. Orada yetişti. Şimdi de tohum olarak bekliyor. Beyim bürücelerin etrafındaki otları kesiyor. Bürüceler oksijen alsın diye. İşte çapa böyle kullanılır arkadaşlar. Maşallahsı var. Traktör gibi. Orada da birkaç tane biber var. Bakın arkadaşlar bürüceler oluyor. Çok güzel kol açmış. İnşallah bürüce de döker. Bu büyük ağacın altında ekmiştik. Olmayacak diye düşündük. Ama zamanla oldu. Şu an ot var içinde. Onları kesiyor. Kabakla bir kol açmışlar. Başına almış gidiyorlar. İnşallah daha da güzel olur.
Aynı zamanda Niyazi abiyle Emel yengem de bamya ve börülce toplamaya gelmişler. Biz de onlara eşlik edelim. Küçücük bir karpuz. Bamyanın dalına dolanmış. Kolay gelsin yenge.
Teşekkür ederim.
Bamya börülce var mı?
Evet, olmuşlar.
Bu hafta olmuş mu?
Olmuşlar bu sefer.
Geçen hafta ziraatçı toplayınca olmamıştı, bitmişti.
Evet, aynen o dediğin doğru. Tam güzel, tam zamanı güzel topladım.
İyi iyi. Allah bereketini versin. Bakarsan olur demek ki.
Amin amin. Amin inşallah. Hep beraber elveda. Topluyoruz gene kalıyor ya.
Değil mi?
Böyle bakıyorum gene kalıyor. Şimdi börülcelere bakayım biraz da.
Börülceler güzel görünüyor. Ben gördüm.
Ay, geçen gün pişirmedim. Geçen gün çok çekirdekliydi ya. Yarısını kuruttum.
Öyle mi?
Vallahi hiç kalmadı çekirdek böyle sırf. Pişirmedim yani dolaba koyuverdim. Bir iki günde durdu, işim vardı ben.
He. Ama bir gün de var da çekirdekli görünüyorlar.
Aydın'a gittim.
Yine bürücelerimiz olmuşlar. Bürücelerimiz çekirdekleşmişler.
Ama bir pişirin bari ya. Şuna baksana ne bu böyle?
Olacak. Bir pişirim çıkacak. Nure yenge de geldi. Bak bunlardan şey olur.
Buraya bari.
Ekşilmesi olur. Çok güzel oluyor.
Ha, olur olur onlar yaparım bari.
Evet, çok güzel olur.
Vallahi doğru düz ben şu.
Bak börülcenin ısırdığı yeri görüyor musun? Hala da iyileşmemiş. Kolumu görüyor musun?
Ana kız benim sırtım böyle diyor sırtım. Aynı sırtım bunu olmuş.
<laughs> O gece topladık ya, akşam geçti. O yüzden öyle oldu. Nure yenge kavgayla geliyor. Ne olmuş acaba?
Yine mi çürümüş karpuzlar?
Yine çürümüş karpuzlar.
Sağ olasın. Hoş geldin.
Ciddi misin?
Günden 4 tane salatalığımız olmuş. Hiç salatalık yemedik. Evi koyduk gittik yemiş hepsini.
Ben ne bileyim, bana dedi ki bak evet Emel teyze. Bana böyle gösterdi, tamam mı?
Yedi buraya. Yedi ben şey yapacağım buraya neyse.
Emel teyze bana böyle gösterdi.
Ha, zeytin geç yapacağım da buraya geldim aklıma geldi.
Vallahi.
Yapıyorsunuz? Biz hiçbir şey toplamadık.
İyi.
Toplasak olur mu biz de?
Ya yapıyor bakıyorlar ama onlar da bize şey yok mu dedi.
Hemen attırıverelim. Toplamadık diyorum biz. Toplasak olur.
Topla topla yıkarsınız.
Ya boş yıka.
İyice yıka dedi ya bari.
Yine Emel teyze salatalığı getirmiş gösterdi, salatalığı bak.
Ne topluyor?
Git salataya bak dedi, koydu gitti.
Ha.
Ben de hepsini yedim dördünü de.
Evet. Ama olsun olsun ya. Kız buradan bir istediğin salatalığı buradan
Ben ne bileyim. Yok sıkıntı yok.
Kız dört tane hepsini yinen yok biz.
olmuştur inşallah komşu.
Dakika bir tane yemedik tatmadı.
E yiyesi gel.
Sen ye, sana yemeyeceğim var.
Ana öyle.
Aa, hiç yemedik daha.
İş olur mu da?
Her gün her gün yiyorum ben de.
Bir birader işte fiden döküyor.
Ha.
Her gün koparıp gibi geldi.
2-3 gün gelmedi ya. 4 tane olmuş. Topladım gittim. Biz dün dümürler yemeğe çağırdı bize. Sanki dümürleri. Gelin yemeğe çağırdılar. Oraya gittik. Biz akşam.
Değerli arkadaşlar, pamuk çok güzel tomurcuklaşmış artık. Bakın bu tomurcuklardan birkaç gün sonra pamuk çıkar. 4 dilim olarak. Karpuzlarımızı da, bamyalarımızı da, börülcelerimizi de toplamış olduk. Bize bu kadarı yeterli. Allah bereketini versin. Bugünlük bu kadar olsun. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dop dolu bir gün geçirdik. Pamuk suladıktan sonra şimdiki halini ben sizlerle paylaşmış oldum. Pamuklarımız tomurcuklaşmış. Yakın zamanda pamuk da açar. Tomurcuklarımızın içindeki pamuklar dışarıya çıkmış olurlar. Bütün çiçekleri açılmış. Şu an pamuk tarlaları çiçek dolu. Buraya kadar videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalı olan arkadaşlarıma ben de abone olmuş olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.